Hazırsanız o zaman ilk sorumla başlıyorum. Ee, şimdi iki bin yirmi iki nasıl geçti iş dünyası açısından, iki bin yirmi üçe dair beklentileriniz nelerdir?
Ha, teşekkürler. iki bin yirmi iki pek çok sektör açısından çok farklı geçmiş olabilir. Biz sermaye piyasası açısından bakacak olursak eğer toplam portföy büyüklüklerinin bir trilyon lirayı aştığını, emeklilik fonlarının dört yüz milyar lirayı aştığı bir yıl geçirdik. Sermaye piyasası açısından çok verimli bir yıldı. Re-Pei portföy açısından da yatırımlarımıza hız verdiğimiz, iki bin yirmi bire göre belki daha az ancak beklenenden fazla yatırım yaptığımız bir yıl oldu. Biz mutluyduk.
Peki e, iki bin yirmi üçte sizce, e, iki bin yirmi üçe dair beklentilerinizi de önce bir rica edeceğim.
Ee, iki bin, her zaman ümitli olmak lazım. Karamsar olmamak lazım. Biz iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikide yaptığımızdan daha fazla yatırım yapacağımızı düşünüyoruz. iki bin yirmi birde veya iki bin yirmi ikide portföyümüze aldığımız bazı şirketlerin halka arz için başvurularımızı yapıyor olacağız iki bin yirmi üçte. iki veya üç portföy şirketimizden halka arz yoluyla yavaş yavaş çıkmaya başlıyor olacağız. Ama V C tarafta, girişim sermayesi tarafında, startup ekosu veya scale-up seviyelerinde yatırım yapmaya devam ediyor olacağız.
Peki iki bin yirmi üçte sizde, sizce iş dünyasında e, hangi maddeler öne çıkacak? Yani üç tane sıralamanızı rica etsek neler çıkar?
Ee, bence dijital dönüşüm birkaç yıldır herkesin gündemindeydi, olmaya devam edecektir. Yani şirketlerin verdikleri hizmetlerde, ürünlerinde veya müşteri ilişkilerinde dijital dönüşümü daha çok uygulamalar gerekecek verimlilik açısından. Bir diğer konu insan kaynağı olacak. Yetenekli insan kaynağı, mevcut insan kaynağı yetiştirmek, eğitmek bir sorun olacak. Bağımsız bizim sektörümüz sermaye piyasalarında hızlı büyüme nedeniyle yeterli insan kaynağını bulamıyoruz. Bunu dijital dönüşümle birleştirirseniz eğer hem teknoloji anlayan hem sermaye piyasasını anlayan insan kaynağı bulmak ve yetiştirmek daha başka bir sorun haline gelmeye başlıyor. Öte yandan içinde bulunduğumuz enflasyonist ortam, gelen vade farkları reel sektör tarafında da nakit akışını yönetme konusunda büyük bir sorun çıkacak gibi görünüyor şirketlere. Hani sermayeye veya finansmana erişim, öte yandan enflasyon, bir yandan nakit akışı çok büyük sorun olacak. Dolayısıyla bence üç başlık: dijital dönüşüm, insan kaynağı ve nakit akışı yönetimi olacaktır.
Peki, çok teşekkür